Evet, merhaba arkadaşlar. Dead Game'in yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Haftalık vlog hoş geldiniz. Aslında bir hafta önce çekmem lazım, bir hafta sonra çekmem lazımdı. Bu hafta çektim. Gördüğünüz gibi bu video. İzleyelim mi?
Evet, merhaba arkadaşlar. Benim adım Sefa. Ben The Deep Game'den Sefa. The Deep Game'in kurucusu.
Kurucusu. Duyduğunuz gibi.
Sefa, videoları çeken arkadaşımız Bedirhan.
Yani şimdi Sefa'ya diss atmak gibi olmasın ama Sefa kurucu olsa bile bu kanalın %95'ini ben kanalın %95'ini ben götürüyorum. Gördüğünüz gibi şu fotoğrafı zaten piksel sorunu yüzünden yapamadım ama şunu ben yaptım, şunu ben yaptım. Twitter kanalını ben açacağım. Her şeyi ben yapacağım. Şu kadar video arkadaşlar. Şuradan ben saydım. Kaç saatimi ayırdım buna. Bunun sadece kurucusu olabilir. Ben Sefa ile çekmeyi sevdiğim için çektim bu videoları. Yoksa ben parayla ya da kendim de açabilirdim. Kendim de açabilirdim ama uğraşmak istemedim. Hem ortağım olmasını istedim. Yani bu Sefa'ya disk gibi bir şey değil. Tabi o kurdu. Bu da büyük emeği var. Gelelim yanımıza. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi bu benim PES videom. Daha atamadım. Çok uzun olduğu için. Son 4. Burada da benim klasörüm var. Aa, burada ne? Ha, burada Far Cry var bir. Bunu çekeceğim. Ama bir sorun olduğu için çekmiyorum. Bir de bildiğiniz gibi Minecraft. İşte öyle Sefa'nın istediği gibi rootsuz ekran videosu çekmem. Ben de kendi telefonumdan ve tabletimden çekerim. O kadar. Beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler.